Ulu şehir Bursa. Sen şahitsin. Kapılar açıldığında sen tanırsın bizi. Osman Gazi'nin gözü, Orhan'ın eliyiz biz. Keles'te devlet kuran Kutlu Kurultay, Büyük Orhan'ın yiğit evlatları, İznik'te düşlere aralanan kapı, Orhan Gazi'nin Nilüfer'e aşkı, Yıldırım'da Emir Sultan, Gürsu'da alın teriyiz biz. Uludağ'ın ulu çınarları şahittir bize. Yeniden çeliğin sesinde sulayacağız umutlarımızı. Bir hayalimiz var. İncir ve zeytine yemin olsun. Yeni şehirde fidan fidan yeşeren gelecek. İnegöl'de ağaç, Harmancık'ta toprak, Gemlik'te zeytin dalı, Kestel'de Mücahit Mürseliz biz. Karacabey'den Mustafa Kemal Paşa'ya selam. Mudanya'da istiklalin adıyız biz. Tıpkı eski günlerde olduğu gibi. İnandık, geliyoruz. İman varsa imkan vardır. Bu söz ahdimizdir yarına. Ey şehrin bir ucundan koşup gelen adam! Gün bugündür dendiğinde, yadigar rahvanatlar gibi yollara düşeceğiz. Genci yaşlısı, erkeği kadını hep birlikte. El ele, yürek yüreğe kaldıracağız seni. Ey emeğin ve onurun şehri! Seninle birlikte Somuncu Baba'nın duasındayız. Kirletmeden yeşilin en güzel tonunu. Geliyoruz bir defa daha aşk ile. Temiz, yeşil ve insanca yaşanacak bir Bursa için Saadet Partisi. Daima iyilik ve güzellikten yana.